Sıra geldi çantanın kulpunu yapmaya. Çantanın kulpunu yapmak için ipi iki kat kullandım. Tığı da üç buçuk numara kalın bir tığla örmek istiyorum. <clears throat> Şimdi ilk başta bir sabitleme zinciri yapıyoruz. Sabitleme zincirini yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum ve ilk zincire batıp sık iğne yapıyorum. Sola doğru çeviriyorum ve şuradaki gördüğünüz bölüme tekrar batıyorum. İpi buradan çıkartıyorum. Zinciri çekiyorum. Bakın şu kısım. Tekrar sola doğru döndürüyorum. Tığı buraya geçiriyorum. İpi dolayıp çıkarıyorum. Tekrar sola doğru döndürüyorum. Batıyorum. İpi çekip çıkarıyorum. Bu şekilde. Buradaki püf noktası biraz gevşek örmek. Tekrar sola döndürüyorum. Buraya batıyorum. İpi çekip çıkarıyorum. Biraz gevşek örerseniz daha güzel sonuçlar çıkar. Daha rahat örersiniz üstelik. Tekrar döndürüyorum sola. İpi çekip çıkarıyorum. Aynı şeyi yapacağız sürekli. Sola dönder. Bakın sıkı olunca daha zor oluyor geçirmek. Biraz gevşek örmekte fayda var. İpi çekip çıkarıyorum. Model çıkmaya başladı. Sola doğru dönder. Bu kısma tığı batır. İpi çekip çıkar. Bir daha göstereyim. Sola doğru dönder. Bu kısma tığımızı batırıyoruz.
İpi çekip çıkarıyoruz. Çantanın kulbunu işledim. Benim için yeterli gelecek uzunlukta. Yani ortalama yüz santim, yüz beş santim arası oldu. Siz kendinize göre bu uzunluğu ayarlayabilirsiniz. Buraya bir de çıt çıt işledim ben. Düğme de olabilir. Bu şekilde bile sade, hiçbir şey yapmadan kullanılabilir hale geldi. Şimdi bunun üstünü süslemesine geldik. Şöyle bir tavşan yapacağım ve üzerine işleyeceğim. Şimdi bunun yapımını anlatacağım size. Beyaz yünü aldım. Tavşanın kafasını işlemeye başlıyorum. Ve öncelikle bir sihirli halka yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Ve bu sihirli halkanın içerisine altı adet sık iğne yapıyorum. altı adet sık iğne yaptık. Bu alttaki ipi çekiyorum. Sihirli halkayı kapatıyorum. İlk baştaki göze batarak kaydırmayla sihirli halkayı tam kapatıyoruz. Ve birinci sıramızı tamamlamış oldum. Bir tane zincir çekiyorum ve ikinci sıraya geçiyorum. İkinci sırada da her göze çift batıyorum. Her göze çift battım bu sırada ve on iki tane on iki adet sık iğnemiz oldu. Şimdi üçüncü sıraya geçiyorum. Bu sırada da bir tek bir çift yapıyorum. Yani hemen ilk göze bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine de aynı göze iki kere batarak iki sık iğne yapmış oldum. Bir tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar işliyoruz. Bir tek bir çift yaptık ve on sekiz adet sık iğnemiz oldu. Şimdi dördüncü sıraya geçiyorum. Burada da iki tek bir çift yapıyoruz.
iki tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar işliyoruz. iki tek bir çift yaptık ve yirmi dört adet sık iğnemiz oldu. Şimdi beşinci sıraya geçtik. Burada da üç tek bir çift yapıyoruz. bir, iki, üç. üç tane tek yaptım. Yanındaki göze de çift batıyorum. Sıra boyunca üç tek bir çift yapıyoruz. üç tek bir çift ördük ve sayımız otuz oldu. Şimdi altıncı sıraya geçiyoruz. Burada da dört tek bir çift örüyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tek yaptık. Yanına da çift yapıyoruz. Ve sıra boyunca bu şekilde işliyoruz. dört tek bir çift. altıncı sıramızı da dört tek bir çift yaparak tamamladık ve otuz altı adet sık iğnemiz oldu. Şimdi beş sıra boyunca dümdüz örüyoruz. Hiçbir arttırma eksiltme yapmadan. yedinci sıra ve on birinci sıraya kadar beş sıra boyunca örüyoruz. beş sıra boyunca dümdüz ördük. Şimdi on ikinci sıraya geldi sıra. Burada şimdi önce iki tek yapıyoruz. bir, iki. iki tane tek yaptıktan sonra yanındaki göze çift batıyorum. Şimdi tekrar iki tane tek yapıyorum ve yanındakine çift batıyorum. Bir kere daha aynı şeyi yapıyoruz. Yani iki tane tek, bir tane çift. Şimdi on tane tek sık iğne örüyorum.
bir, iki, başta üç tane arttırma yapmıştık. Arkasından on tek yaptık. Şimdi üç tane daha arttırma yapıyoruz. on sık iğne işledikten sonra çift batıyorum. Bir arttırma yapmış oldum. Arkasından iki tane tek yapıyorum. Şimdi bir arttırma daha yapıyorum. Ve iki tek yapıyorum. Sonuncu arttırmamı da yapıyorum. Ve geriye kalan on sık iğneyi düz bir şekilde örüyorum. Bu sırayı da tamamlamış olduk. Ee, ve kırk iki, kırk iki adet sık iğnemiz oluştu. Şimdi, e, on üçüncü sıraya geçtik ve hiçbir arttırma eksiltme yapmadan beş sıra boyunca örüyoruz. beş sıra boyunca ördük. Şimdi gözleri takalım. Şöyle yukarıdan aşağıya sayınca on birinci on ikinci sıra. Arada da altı tane sık iğne bırakarak ben gözleri takıyorum.
Gözleri taktıktan sonra on sekizinci sıraya gelmiş olduk. Artık azaltmalarımız başlıyor. beş tek bir azaltla başlıyoruz on sekizinci sıramıza. beş tane sık iğne yapıyorum ve bir tane azaltıyorum. Bütün bir sırayı bu şekilde işliyorum. beş sık iğne, bir azalt yaparak.